ile on iki arasında olacak. Umarım sizler için daha iyi olur. Zira birçok izleyicimiz, biz hafta içi çalışıyoruz. Hafta sonu siz izlemek isteriz. Bizim mesai saatlerimizde program yapıyorsunuz. Biz size sorularımızı aktaramıyoruz diyorlardı. Bundan böyle cumartesi günleri evinizdeyken, kahvaltınızı yaparken sorularınıza ve sorunlarınıza bize aktarabileceksiniz. Programımızın iletişim yollarını söylüyorum. Program et ulusal kanal nokta com nokta tr elektronik posta adresimiz. Canlı yayına ulaşmak için telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz elli bir elli doksan. Yine cep telefonlarınızdan S M S yoluyla ulusal yazın, adınızı ve mesajınızı yazıp otuz dokuz yirmi dokuza göndererek sorularınıza ve sorunlarınıza buraya aktarabilirsiniz. Biz de size elimizden geldiğince canlı yayında cevap vermeye çalışacağız. Bu arada maillerimiz ve S M S'lerimiz gelmeye devam ediyor. Ben maillerimizden birkaçıyla başlayayım. Metin Çatma sormuş. Merhaba Ali Bey, geçirdiğim iş kazası nedeniyle malüllük oluştu. Emekliliğim de geldi. Hem malüllük hem de yaşlılık aylığı alabilir miyim demiş. Ee, hem malüllük hem yaşlılık değil ama hem sürekli iş göremezlik geliri hem de gerek malüllük gerek yaşlılık aylığı alabilirsiniz. Biliyorsunuz iş kazası sigortası Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kısa vadeli sigorta kollarının karşılığıdır. Ve yüzde ondan fazla uzuv veya güç kaybı oluşmuşsa, yasal ismiyle meslekte kazanma gücü oluşmuşsa Sosyal Güvenlik Kurumu o oran kadar size her ay sürekli iş göremezlik geliri verir. Bu arada bu oran yüzde altmışı aşıyorsa bu durumda da size ister ilaveten yaşlılık aylığı, isterseniz ilaveten malüllük aylığı bağlar. Hem uzun vadeli hem kısa vadeliden aylık veya gelir bağlandığında bu oranlardan hangisi rakamsal olarak daha büyükse onun tamamını, hangisi rakamsal olarak küçükse onun yarısını da bir ömür boyu alma hakkınız olur. Metin Çatma Bey. Hattımızda da Kocaeli'den Güven Turan var. Güven Bey buyurun efendim.
İyi günler Ali Bey.
İyi günler.
İyi yayınlar dilerim efendim.
Teşekkür ederim.
Ee, benim şimdi önemli bir sorunum var efendim. Ben üç beş ay önce bir prostat kanserine yakalandım.
Evet.
Sesim geliyor değil mi?
Anlayamadım orasını.
Ee, sesim geliyor değil mi?
Geliyor, dinliyorum.
Ha, e, prostat kanserine yakalandım. Doktorlar bana çok yeni evresi, hemen ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Yoksa bu yayılır dediler.
Evet.
Ben de hemen Ümraniye Araştırma ve Devlet Hastanesi'ne müracaat ettim. Kendim de S S K emeklisiyim.
Evet.
Fakat benden üç milyar para almamış, yatışımı bile yapmadılar. Ben de zorunlu olarak gittim sağdan soldan borç para toplayarak yatırıp ve ameliyatımı oldum. Şimdi bu paramı geri alabilir miyim?
Peki.
Onu soracaktım.
Tabii alabilirsin de öncelikle gittiğin hastane özel hastane mi, kamu hastanesi mi, devlet hastanesi mi?
Kamu Hastanesi, Ümraniye Eğitim ve Araştırma Devlet Hastanesi.
Peki bu parayı verirken bir fatura, fiş bir şey aldın mı?
Aldım efendim. Zorunlu şartlı bağış adı altında robotik cerrahini çalıştırma, yani geliştirme, robot robotta yaptılar.
Evet.
Gel, geliştirme adı altında şartlı bağış olarak aldılar. Makbuzum var.
E tamam, çok güzel. Şu anda o makbuzla beraber önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na, daha sonra da Sağlık Bakanlığı'na e, başvuru yapıyorsun. Sana zorla bağış yaptırmışlar.
Evet.
Kamu hastanelerinin hastalardan tek bir kuruş dahi alma hakkı yok. O sizi bağış adı altında bir nevi haraç almışlar. Siz şimdi bu durumu hem Sağlık Bakanlığı'na bildirirseniz hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirirseniz sizin paranızı onlar geri ödemek zorunda kalır.
Evet.
Buna ilaveten istiyorsanız, bu artık sizin vicdanınıza kalmış bir şey. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunursanız da gerekli işlemleri başlatırlar.
Peki, tamam efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.
İyi yayınlar efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Yine bir izleyicimiz İsma Göksun Aydemir sormuş. Ee, benim bin dokuz yüz doksan üç yılında Bağkur'a girişim var. Fakat bugüne kadar hiç prim ödemedim. Bağkur hizmet dökümüne baktığımda bir Mayıs iki bin sekiz yazıyor. Ben bu primleri geri ödeyebilir miyim diye sormuş. Evet sevgili izleyiciler, birçoğunun Bağkur hizmet dökümünde bir Mayıs iki bin sekiz tarihini görürsünüz. bir Mayıs iki bin sekiz tarihi beş bin beş yüz on sayılı yasa, yasa sebebiyle otuz Nisan iki bin sekiz günü itibariyle altmış aydan çok, yani beş yıldan çok Bağkur borcu olanlarının Bağkur borçlarının silindiği tarihtir. Bu tarih itibariyle altmış aydan çok borcu olanların geçmiş bütün borçları silindi. Tabi sigortalılık süreleri de silindi. Hemen ardından bir Mayıs iki bin sekiz tarihi itibariyle yeniden Bağkurları başlatıldı. Bu izleyicilerimiz hemen otuz bir Aralık iki bin on dört günü gelmeden, yani bu ay sonu gelmeden Sosyal Güvenlik Merkezi'ne gidip yapılandırma, yani ihya, yani canlandırma dilekçesi verirlerse bin dokuz yüz doksan bir yılından, bu izleyicimizi söylüyorum, doksan bir yılından iki bin sekiz yılına kadar silinmiş olan on yedi yıllık Bağkur süresini yeniden canlandırma hakkına sahip olur. Parasını da ihya ile beraber ödemeye başlar. Tavsiyemdir mutlaka otuz bir Aralık iki bin on dört gününe kadar bu silinen süreler için ihya, yani canlandırma işlemini mutlaka yapınız. Zarife Terzioğlu sormuş. bir Ocak elli dokuz doğumluyum. bin dokuz yüz seksen altı Bağkur girişli, dört yıl dokuz ay ödeme yaptım. Kurum kapanışı yaptıktan Mart iki bin on birden beri S S K'da çalışmaya devam ediyorum.
seksen sekiz doğumlu oğlum var. Ne zaman emekli olabilirim? Borçlanma yapabilir miyim demiş. E, Zarife Hanım seksen altıda girmişsiniz. dört yıl kadar Bağkur ödemişsiniz. Çocuğunuz da o dönemde doğmuş. Yani çocuk için doğum borçlanma yapma döneminde zaten Bağkur oluyormuşsunuz. Bu anlamda o borçlanmayı yapma ihtimaliniz yok ama bahsettiğiniz yaklaşık beş yıllık Bağkur ödemesi iki bin birden beri S S K ile toplamda yaklaşık dokuz yılınız var. Eğer bir yıl daha ödeyip bunu toplamda on yıla çıkartabilirseniz elli sekiz yaşında, yani bir Ocak iki bin on yedi gününde fazla bir şey kalmamış, iki yıl kadar bir şey kalmış, e, emekli olma hakkına sahip olacaksınız. Nurten Dönertaş var hattımızda. Nurten Hanım buyurun, sizi dinliyorum efendim.
Merhaba Ali Bey, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Ben kızım için soracaktım.
Buyurun.
doksan iki yılında e, stajyerlikle başladı sigortası.
Evet. Evet.
E, geriye dönüş ödenen sigortaları görüyorduk ama şimdi göremiyoruz. Sayılıyor mu sayılmıyor mu acaba doksan ikide başlangıcı?
Şimdi e, do, kızınız kızınız bin dokuz yüz doksan iki yılında bir